Merhaba kankalar. Bugün CapCut'ta arka plan nasıl kaldırılır onu göstereceğim. İlk başta bir istediğiniz renkli bir fotoğraf alın ve büyütün. Shorts çekecekseniz boy oranı adlı yere tıklayın ve en inceye basın, videosa büyüklere tıklayın. 20, 30 veya 40 saniyelik video çekecekseniz uzatın. Ve sonra onun rengiyle aynı bir fotoğraf seçin ve bindirme yazısına tıklayın. Sonra onu geriye doğru uzatıp ileriden birkaç saniye geriye alın. Ve arka plan tamamlandı. Şimdi animasyon yapalım. Bu kadar basit, kankalar. Abone olmayı unutmayın, daha fazlası yakında gelecek.